Herkese merhaba. Bu video serisinde sizlere Geomagic Design X ile hazırladığım 3 farklı saç parça örneği üzerinden programın otomotiv sektöründe neden bu kadar güçlü bir tersine mühendislik aracı olduğunu anlatacağım. Geomagic Design X 3D tarama verilerinden hızlı, doğru ve CAD ile uyumlu modeller üretmemizi sağlayan dünyanın en gelişmiş yazılımlarından birisi. Özellikle karmaşık yüzeylerde, serbest biçimli şekillerde ve saç parçaların hassas toleranslarında büyük avantaj sağlıyor bizlere. Ben bu video serisinde neler yaptım? Sizler için 10 adet video hazırladım. Bu 10 adet videoda 3 farklı saç parça üzerinden çalışmalar gerçekleştirdim. Birisi zaten görselle gördüğünüz bu ikinci örneğimiz. Her birinde amaç gerçek dünyadan alınmış tarama verisini mühendislikte kullanılabilir tam bir parametrik modele dönüştürmekti. Saç parçalarda özellikle şu noktalar önemlidir. Temiz ve doğru mesh oluşturmak, yüzey sürekliliğini sağlamak, kalınlık, kıvrım ve radyüslerin net şekilde tanımlanması, parametriklik oluşması yani. Sonuçta oluşan çıkan modelin CAD yazılımda yani CATIA, SolidWorks, Creo, NX gibi yazılımlara birebir uyumlu olması. Yani bunu dışarı export edince bizim parametrik bir yüzey görüyor olmamız. En önemli noktalardan birisi bu. Geomagic Design X'te bu adımları hem hızlı hem de oldukça iyi hale getiriyor bizler için. Kullanılan temel konulardan bahsedebilirim sizlere. Genel olarak sizler için belirli notlar hazırladım Geomagic Design X'te. Bu notlardan faydalanarak hem çalışmalarınızı ilerletebilirsiniz hem de takıldığınız noktalarda buralara bakarak komut aramaktan vakit kaybetmezsiniz. Bu komutlardan birkaçı Surface Primitive, Mesh Fit. Bunlarla ilgili detaylı örnekler verdim videolarımda hepsine. Onun dışında loft komutum, sweep komutum, extrude komutum, fare kullanım ayarlarının yapılması gibi gibi detaylı konulara da değindim sizler için. Neden Geomagic Design X derseniz özellikle otomotiv sektöründe tersine mühendislik ve prototip oluşturma konusunda hasarlı parçaların yeniden modellenmesi veya hiç modellenmeyen bir parçanın yeniden modellenmesinde ve kalıp tasarımına hazırlık gibi pek çok süreçte çok iyi bir zaman kazancı sağlar sizlere. Geomagic Design X'in en iyi, en büyük avantajlarından birkaçı tarama verisini CAD'e saatler içinde çevirebilirsiniz. Yani tarama verilerinden rahatça, kolayca yüzey alabilirsiniz, komut alabilirsiniz, plane alabilirsiniz, line alabilirsiniz. Yüzey kalitesini yüksek seviyede oluşturabilirsiniz. Ve oluşturduğunuz final model mevcut üretim süreçlerine sorunsuz entegre olabilir.
Bu program zaten bu nedenle saç parça ve gövde bileşenlerinde sektörün en çok tercih ettiği yazılımlardan biri şu anda. Yani hatta en çok tercih ettiği diyebilirim. Sonuç olarak hazırladığım bu üç örnek Geomagic Design X'in karmaşık gibi görünen alanlarını hep tersine mühendislik süreçlerini nasıl hızlı, temiz ve kontrollü bir hale getirdiğini gösteriyor. Eğer siz de benzer parçalar üzerine çalışıyorsanız ve tersine mühendislik alanında kendinizi geliştirmek istiyorsanız Geomagic Design X size ciddi bir hız ve hassasiyet kazandırır. Bu parçalar zaten otomotivde kullanılan saç parçalar. Bunların çoğunda kendim böyle detaylara girerek, bazen detaya girerek, bazen kısa yoldan nasıl yapılır, bazen de her ikisi birden olacak şekilde sizlere örneklendirmeye çalıştım. Parçalarımdan birisi bu. Diğer ikisinin datalarını da dersi izleyenler için aşağıda paylaşıyor olacağız ve notları da aynı şekilde. Umarım bu video serisi sizler için faydalı olur.